Merhabalar. on yedi tane soru hazırladım size. Bunları çözmeye başlayacağız. Size yardımcı olması için. Şimdi, şimdi ne diyor? dört basamaklı dört bin yedi yüz on A gibi bir sayı varmış. Diyor ki iki hem iki hem de üçe tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi ikiye bölünebilme kuralı neydi? Son basamağı iki ve ikinin katları olacaktı. üçe bölünebilme neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. İki türlü incelememiz gerekiyor. Şimdi dört, yedi, bir, A dedim. ikiye bölünebilme. ikiye bölünebilmesi için bu sayının A ne olması lazım? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. ikinin katları olması lazım değil mi? A bu sayılardan oluşabilir ama ayrıyetten üç ile de tam bölünmesini istiyorum. Yani rakamlar toplamı ne olacak? üçün katı olacak. Şimdi bu sayıları yazacağım. sıfır yazdığımda A yerine sıfır yazdığımda rakamlar toplamı üçün katı geliyor mu? Bakalım. Topladığımda burası ne geldi? on iki geldi. sıfır ekledim on iki. on iki üçün katı mı? Katı. O zaman sıfırı alabilirim. iki yazdığımda şurası on iki. iki yazdığımda ne gelecek? on ikiye iki ekledim on dört. on dört üçün bir katı mı? Değil. O zaman ikiyi alamam. Geldim dörde. dört yazdığımda on ikiye dört eklediğimde ne olur? on altı olur. on altı üçün bir katı mı? Değil. Bu da gitti. altı yazıyorum. altı yazdığımda on ikiye altı ekledim. on sekiz mi geldi? on sekiz üçün bir katı mı? Evet. Demek ki altıyı da ne yapacağım? Alabilirim. sekizi aldığımda ne gelir? yirmi gelir. E, yirmi üçün katı olmadığı için bunu alamam. O zaman kaç farklı değerim var benim? sıfır ile altı. İkisini bir değerlendirmeniz gerekiyor. Hem ikiye hem de üçe tam bölünebildiği için ikisini bir arada düşünmeniz gerekiyor. Şimdi sekizinci soruya geldim. sekizinci soruda ne diyor? EBOB'larını istiyor. EBOB'larını bul topla diyor. Şimdi EBOB neydi? En büyük ortak bölen. on, yirmi beşe bakıyorum. Asal çarpanları ayıralım. ikiye böldüm beş. Ortak bölmediği için almıyorum. Burası yirmi beş oldu. beşe böldüm. İkisini de Tam böldüğü için alıyorum. bir, beş. E beşe böldüm bir. Demek ki EBOB'ları bunun neymiş? beşmiş. Demek ki burası kaç olacakmış? beş olacakmış. Hadi diğerine bakalım. sekizde on ikiye bakıyorum. sekiz, on iki asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böl, böldüm, ikisini böldü alıyorum. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm altı. Yine ikiye bölüyorum. İkisi de bölünüyor. Aldım. iki, üç. ikiye böldüm bir. Bir tanesini böldü artık. Burası üç. üçe böldüm bir. EBOB'ları bunların neymiş? iki çarpı ikiden dört. Yani o zaman benim cevabım ne gelmiş olacak? beş artı dörtten dokuz gelmiş olacak. Eğer ekok deseydi bunların asal çarpanlarının nesini alıyordum? Hepsini alıyordum. EBOB dediği için ortak bölenleri aldım. Geçiyorum. Ne diyor? Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor, değil mi? Şimdi ne yapacağım? Denklem çözerken ne yapıyorduk? Biz bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorduk. Önce ikiyi ne yapıyorum? Paranteze dağıttım. iki ile ikiyi çarptım. Pardon, iki ile x'i çarptım. iki x. iki ile biri çarptım. Artı iki. Eksiyi de paranteze dağıtmayı unutmayın. Yanlış çıkar cevabınız. Eksi x. Eksi ile eksi üçü çarptım. Artı üç eşittir beş eksi x. Önce bir şurayı düzenleyelim. iki x'ten x çıktı x. iki ile üçü topladım beş. Eşittir beş eksi x. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorum. Eksi x'i bu tarafa attım. Artı x oldu. Yani x artı x geldi buradan. Artı beşi karşı tarafa attım. Eksi beş oldu. Yani beş eksi beş. Düzenlediğimde x x topladım. iki x eşittir. beşten beş çıktı sıfır. Yani x buradan ne geldi? sıfır geldi. Demek ki denklemini sağlayan x değerim kaçmış? sıfırmış. İnşallah anlıyorsunuzdur. Ben böyle anlatıyorum ama. Evet, şimdi diğer sorumda ne diyor? iki x artı beş küçük on bir eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayı değeri nedir? Aslında eşitsizliklerde de bir nevi ne yapıyorsunuz? Denklem çözüyorsunuz.
O zaman ne yapalım? Artı beşi karşı tarafa gönderelim. iki x küçük on bir eksi beş. iki x küçük ne geldi? altı geldi mi? Her tarafı ikiye böldüğümde ne geliyor? X küçük üçmüş. Yani bu ne demek? X üçten küçük sayılarmış. Sayı doğrusunda üçü burada işaretliyorum. Sağa mı gider, sola mı gider? Tabii ki sola gider. Niye? üçten küçük sayılar sola doğrudur, değil mi? Diyor ki en büyük tam sayı değeri. Şurası nedir? iki. üçten sonra en büyük tam sayı değerim nedir? ikidir benim. Sonra zaten azalarak gidiyor. Negatife doğru gidiyor. O zaman cevabım ne gelecek? iki gelmiş olacak. Evet, on birinci soruma geldim. Bir mutlak değer sorusu. Şöyle biraz kaydıralım. Denklemini sağlayan x değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi artı iki karşı tarafa gönderelim. üç çarpı mutlak değer bir eksi x eşittir on bir artı iki buraya eksi iki olarak geçer. Yani on birden iki çıktı dokuz mu? Bir de her tarafı üçe bölelim. bir eksi x eşittir üçe böldüğümde üç mü geldi? Mutlak değerde neydi? Bunun bir eksilisine bir artılısına eşit. Doğru mu? Yani bir eksi x eşittir üç, bir eksi x eşittir eksi üç. Hadi bu denklemleri çözelim. biri karşı tarafa attım. Eksi bir olarak geçti. Yani eksi x eşittir. üçten bir çıktı iki. Her tarafı ben x'i istiyorum ya, eksi x'i istemiyorum. O yüzden her tarafı eksiyle çarpıyorum. X eşittir eksi iki. Geldim diğerine. Diğer denklemimi çözüyorum. Bunu karşı tarafa attım. Eksi bir olarak geçti. Yani eksi x eşittir. Eksi üç eksi birden ne gelir? Eksi dört. Eksiler ne oldu? Artılandı. X buradan kaç geldi? dört geldi. Şimdi hadi yazalım bir. dört yazdığımda ne gelir burası? Eksi üç gelir değil mi? Eksi üç mutlaktan ne olarak çıkar? üç diye çıkar. üç ile üçü çarptım. dokuz artı ikiden on bir. Bakın sağladı. Eksi iki de aynı şekilde sağlıyor.
Demek ki x'lerin değerleri toplamı soruyor. Yani dört artı eksi ikiden cevabım ne gelmiş olacak? iki gelmiş olacak. Bileşke fonksiyon. Şimdi bileşke fonksiyonda ben şunu nasıl yazıyorduk? F'in içine G, G'nin içine H sıfır. Önce ben içten başlayacağım değil mi bulmaya? Önce neyi bulacağım? H sıfıra. H sıfıra bakalım. H sıfır ne demek? H fonksiyonunda x gördüğün yere sıfır yaz demek. Yazıyorum. sıfır artı bir bölü iki. O da ne gelir? bir bölü iki mi? Artık burası ne oldu? F, G, H sıfır yerine bir bölü iki yazdım. Şimdi benim neyi bulmam lazım? G bir bölü ikiyi bulmam lazım. O zaman bulalım. G bir bölü iki diyorum. Yani G fonksiyonunda x gördüğün yere ne yazıyor? bir bölü iki yazıyor. G fonksiyonun x kare. Yani bir bölü ikinin karesini alıyor. Alalım. bir bölü dört geldi. O zaman buraya ne yazacakmışım? F bir bölü dört. Bana aslında neyi soruyor? F bir bölü dört. Onu da başka renkte yapalım. F bir bölü dört diyorum. F fonksiyonunda x gördüğün yere bir bölü dört yaz diyor. Yani bir bölü bir bölü dört. Rasyonel sayılarda bölme işlemi. Birincisini aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Yani cevabım kaç gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Yani içten başlıyorsunuz bileşkede. Umarım anlaşılmıştır. Bileşke fonksiyonda şunu yazmak çok önemli. Unutmayın. F'in içine G'yi, G'nin içine H'ı yaz. Evet, şimdi polinomlara geldik. Diyor ki polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Bölümünden kalan kaçtır derse ne yapıyordum? X eksi biri sıfıra eşitliyorum. X buradan ne geliyor? bir geliyor. Yani aslında bana neyi soruyor? P bir değerini soruyor. Yani P bir ne demek? P polinomunda x gördüğün yere bir yaz demek. Yazalım. bir yazıyorum. birin karesi. Eksi iki çarpı bir artı dört. birin karesi bir eksi iki artı dört geldi. Şuraya P bir diyelim.
birden iki çıktı, eksi bir artı dört ne geldi? Cevabım üç. Demek ki Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçmış? üçmüş. Bölümünden kalan derse sıfır eşitliyoruz. X değeri buluyorsunuz, sonra P yerine yazıyorsunuz. Diyor ki denkleminin kökü iki ise, yani x eşittir iki olduğuna göre a kaçtır diyor. Denklemin kökü demek bu denklemi sağlayan x değeridir yani. Bu x eşittir vermeyebilir de direkt denkleminin bir kökü iki de diyebilir. Bu ne demek? X gördüğün yere iki yazarsan bu denklemi sağlar demek. Yazalım. X gördüğüm yere iki yazıyorum. ikinin karesi eksi iki a artı bir çarpı iki artı üç a eşittir sıfır diyorum. ikinin karesi dört. ikiyi paranteze dağıtalım. Eksi diyorum. dört a artı iki artı üç a eşittir sıfır. Eksiyi de ne yaptım? Paranteze dağıttım. dört eksi dört a eksi iki artı üç a eşittir sıfır. Baktım dörtten iki çıktı. iki kaldı. Eksi dört a artı üç a ne geldi? Eksi a geldi. Eşittir sıfır oldu mu? Eksi a'yı karşı tarafa attım. Artı a oldu. Yani iki eşittir a. O zaman a değerim kaçmış? ikiymiş. Bakın dediğim gibi denklemin kökü derse x değeridir. Yani bu denklemi ne yapıyordur? Sağlıyordur. O yüzden direkt x gördüğüm yere iki yazdım. Evet, şimdi on dördüncü soruya geldik. Ne diyor? Kök denkleminin kökleri x bir ve x ikiymiş. x bir eksi x iki üç olduğuna göre m kaçtır diyor. Yani burada kökler toplamı, kökler çarpımı önemli. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü a. B dediğim sayı x'in önündeki katsayı, a dediğim sayı x karenin önündeki katsayı. Kökler çarpımına bakalım. x bir çarpı x iki eşittir c bölü a. C dediğim sabit sayımdır. A dediğim zaten x karenin önündeki katsayıdır. Şimdi ben kökler toplamını bulursam, yani x bir artı x ikiye bakalım.
Eksi diyorum. B dediğim sayı x'in önündeki sayı değil mi? X'in önünde bir şey yazmıyorsa bu birdir zaten. Demek ki bir. Bölü x karenin önündeki katsayım ne? O da neymiş? birmiş. Yani kökler toplamı neye eşit geldi? Eksi bire eşit geldi. E kökler farkını biliyorum. Ben bu kökleri ne yapabilirim? Bulabilirim yok etme metodundan. Yani x bir eksi x ikinin üç olduğunu biliyoruz. X bir artı x ikinin eksi bir olduğunu biliyorum. Şimdi taraf tarafa toplarsam x ikiler ne yapar? Birbirine götürür. Burada ne kaldı? iki x bir eşittir. üç artı eksi birden ne gelir? iki gelir. x bir kaçtır buradan? bir. Yani x bir değerim neymiş? birmiş. Herhangi bir denklemde yerine yazalım. Birinci de yerine yazalım. Yok, ikinci de yazalım. Eksiyle uğraşmayalım. İkinci de yerine yazıyorum. bir artı x iki eşittir eksi bir. Bunu biri karşı tarafa attım. Eksi bir olarak geldi. Yani x iki de kaçmış? Eksi ikiymiş. Bunu da buldum. M'yi sorduğu için kökler çarpımından gidebilirim. Kökler çarpımım neydi benim? C bölü A'ydı. Yani x bir çarpı x iki C bölü A. C dediğim sayı burası değil mi? Yani eksi M artı altı bölü A dediğim sayı da bir. E kökler çarpımım x bir çarpı x iki. Çarptığımda ne gelir? Eksi iki mi gelir? Şöyle yapalım. Eksi iki eşittir. Eksi m artı altı. E, eksi eksi ne oldu? Artı oldu. O zaman m artı altı eşittir ikiymiş. altıyı karşı tarafa attığımda m buradan ne gelecek o zaman? Eksi dört gelmiş olacak. Anlaştık mı? Neyden gittim? Kökler toplamı ve kökler çarpımından gittim. Evet, geçiyorum. Son sorumuza geldik. Dikdörtgen sorusu. Alfa açısı kaç derecedir diyor. Şimdi dikdörtgende neydi? Bütün açıları kaç dereceydi? Bu şekilde doksan dereceydi değil mi? Burası yüz otuzsa şurayı tamamladığımda tamamı yüz seksene eşitti. yüz otuz yüz seksenden yüz otuz çıkardığımda diğer açım kaç oldu? elli oldu değil mi? Burası elli dereceymiş. E burası elli, burası doksan. Üçgenin iç açıları toplamı neydi? yüz seksendi. Şuraya da diyelim beta diyelim. Beta artı elli artı doksan ne eşit olacak? yüz seksene eşit olacak. E şurası ne oldu? Beta yüz kırk olmadı mı? Bunu da karşı tarafa attım. Beta buradan ne gelir? yüz seksen eksi yüz kırktan kırk gelecek. Yani beta kaçmış? kırkmış. Beta kırk ise alfa kaçtır? Buranın tamamı doksan dereceydi. Yani alfa artı kırk eşittir doksan sa alfa buradan ne gelmiş oldu? elli gelmiş oldu. Umarım size yardımcı olur. Başarılar diliyorum sınavınızda. Görüşmek üzere.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.